Tarifime yemeğimin sosunu hazırlamakla başlıyorum. Derin bir kasenin içine yarım yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası koyuyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt, rendelenmiş iki diş sarımsak, baharat olarak birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, kekik ve birer çay kaşığı da pul biber ve karabiber ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağını da ilave edip sosumu güzelce karıştıracağım. Ee, sevdiğiniz başka baharatlar varsa onları da ilave edebilirsiniz veya burada sevmediğiniz baharatlar varsa da çıkartabilirsiniz. Hazırladığım sosun içine doğrayıp temizlediğim dört adet tavuk butu koyarak güzelce sosa bulayacağım. Sizler tavuk etini kişi sayısına göre istediğiniz gibi azaltıp veya daha da çoğaltarak hazırlayabilirsiniz. Evet, güzelce sosa bulanmasını sağlıyorum. Güzelce sosladığım tavuk etini tepsinin orta kısmına güzelce diziyorum. Şöyle hemen göstereyim. Burada da elma dilimi şeklinde doğradığım dört adet patates var. E, kalan sosa bulayarak bunları da borcamın içine alacağım. Yine patates miktarını da istediğiniz gibi azaltıp veya çoğaltarak kullanabilirsiniz. Şöyle gelişi güzel e, tepsinin kenarlarına diziyorum patatesleri de. Yapımı pratik, oldukça lezzetli, e, çok güzel bir akşam yemeği önerisi, denemenizi tavsiye ediyorum. Burada da doğranmış bir baş kuru soğan var. Kuru soğanları da şöyle patateslerin aralarına gelecek şekilde koyuyorum. Şöyle buzluktan çıkardım. Bir tane kırmızı kapya biber ve dört adet de yeşil biber kullanacağım. Ben her zaman biberleri bu şekilde buzluğa koyarım. Daha pratik, daha kolay oluyor. Hemen elinizin altında kullanabiliyorsunuz. Buzunu çözdürmediğiniz sürece tazeliğini hiçbir şekilde kaybetmiyorlar. Evet, dört adet de yeşil biber koyuyorum bu şekilde. Ve son olarak doğranmış bir tane büyük domatesi de yemeğimin üzerine diziyorum. Yemeğim neredeyse hazır artık. Son olarak suyla ıslatılmış bir tane pişirme kağıdıyla yemeğimin üzerini kapatıyorum. Ve yemeğimi bu şekilde önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırında yaklaşık kırk beş dakika bu şekilde pişireceğim. kırk beş dakikadan sonra üzerindeki pişirme kağıdını kaldıracağım. Bir on beş dakika kadar da o şekilde pişirip daha sonra yemeğimin kıvamını da sizlerle paylaşacağım.
Yemeğimi ortalama kırk beş elli dakika kadar bu şekilde pişirdim. Ee, üzerindeki pişirme kağıdını hemen kaldırıp bir on beş dakika kadar da üzerinin güzelce kızarması için tekrar pişirmeye devam edeceğim. Yemeğimi pişirip fırından çıkardım. Şu anda mis gibi de kokuyor. Hemen kıvamını sizlerle paylaşmak istiyorum. E, kolaylıkla hazırlayabileceğiniz gerçekten çok lezzetli, yapımı pratik, çok güzel bir ana yemek tarifi. Bakın, e, içi sulu sulu ve çok da güzel bir şekilde e, pişmiş. Mutlaka gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle patateslerin kıvamını da göstereyim. Patatesler de aynı şekilde çok güzel pişmiş. Umarım sizler de bu lezzetli ve pratik yemeği dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.